Para isterler, hakkını helal et. Tabii ki isterler. Sizin sipariş verip de almadığınız her ürün bana geri döndüğünde ben iki kere kargo ücreti ödemek zorunda kalırım. Niye almamış? Hiçbir şey yok. Abla, babam hasta. Öte bak bak öteki dünyada yakama yapışma. Abla, hakkını helal ettin mi? Niye ürünüm geri gelmiş? Bakın bu müşteriyi hatırlıyorum. Tek tek renk beğendi, seçti, ürün ayırdık. Her şeyden çok gerekiyordu. Şu liflere bakar mısınız? Beğenmediği liflere bir bakar mısınız? Ve paketi bile niye bu böyle olmuş? Niye göndermiş? Hiç. Babam hasta. Yani böyle bir şey yok. Ben bunlara dünya kargo ücreti ödüyorum. Evet, siz almadığınızda bunları özel, bakın aynı seriden kendisi yaptırdı. İstedi. Özellikle alacak.